Sevgili çocuklar, altmış beşten on dokuzu çıkaracağız. Çıkarma yapmadan önce neye bakıyoruz? Eksilen sayı çıkan sayıdan daima büyük olması gerekiyor. altmış beş on dokuzdan büyükse bu çıkarma işlemi yapılır diyoruz. Şimdi sevgili çocuklar, matematik defterimize bir, iki, üç, dört, beş kare boşluk bıraktıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş kare boşluk bıraktıktan sonra altmış beşten on dokuzu çıkaralım. Videoyu durduralım şu an. Daha sonra doğru mu yaptık kontrol edelim. <clears throat> Sevgili çocuklar, beşten dokuz çıkmaz. Komşuya giderim. Bir onluk alırım. beş de bende var. on beş etti. on beşten dokuz çıktı. dokuz tane geri say. on beşi saymıyoruz. on beş zihnimde. on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı. on beşten dokuz çıktı. altı kaldı. Burada beş onluk kalmıştı. beşten bir tane parmak geri sayarsak beşten bir çıktı. dört kaldı diyoruz. Sevgili çocuklar, şimdi beş kare yandan boşluk bırakıyoruz. otuz yediden on dokuzu, otuz yedi ile on dokuzu topluyoruz. Yani burada ileri sayma var. Haydi bakalım, hiç hata yapmayalım artık. <clears throat> Sevgili çocuklar, işaretimiz artı olduğuna göre ileri sayma yapacağız. yedinin üzerine dokuz ekleyeceğiz. Ben burada dokuzun üzerine yedi ekleyeceğim. Çünkü dokuz büyük sayı. dokuza bir tane veriyorum yediden. Ne yaptı? on. Geriye ne kaldı? altı, on altı. dokuz, yedi daha on altı diyorum. on altının altısı. Elde var bir. bir, üç daha dört. bir daha beş, elli altı. Evet. Doğru yaptıysanız aferin. Geldik diğer problemimize. beş kare boşluk bırakalım. altmış beşten on ikiyi çıkaralım. Yine neye bakıyoruz? Üstteki eksilen on ikiden büyük mü değil mi? Bazen bizi yanıltmak için küçük, küçük verebiliyorlar. Ona dikkat edeceğiz. altmış beşten on ikiyi çıkarıyoruz. Evet. beşten iki çıktı, üç kaldı. beşten iki tane geri sayıyoruz. dört, üç, iki. altıdan bir çıktı, beş kaldı, elli üç. Yeni sayımız on dokuzdan yirmi dokuzu, on dokuz, yirmi dokuz, on ikiyi topluyoruz. Evet, hep beraber on dokuz artı yirmi dokuz artı on ikiyi topluyoruz. Topladıysanız birlikte yapalım. Önce birler basamaklarını dokuz, dokuz daha on sekiz. Bakın bunu nasıl kolay topluyorum biliyor musun? Burası dokuz ya. Bu dokuzdan bir tane alıp buna veriyorum. on, geriye kalıyor sekiz, on sekiz. iki de burada var. on dokuz, yirmi. yirminin sıfırı. Elde var iki. iki, bir daha üç.
iki daha dört, beş. bir daha altmış. altı yapar. altı onluk altmıştır. Gelelim son işlemimize. Burada iki kare boşluk bırakabilirsiniz. yetmiş beşten on sekizi çıkaralım. Evet, videoyu durduralım ve yapalım. Sevgili çocuklar, yine neye dikkat ediyoruz? Eksilen sayı çıkandan büyük mü? Büyük. beşten sekiz çıkmaz. Önce birler basamaklarını çıkarıyoruz. beşten sekiz çıkmaz. on beşten sekiz çıktı. sekiz tane geri say. on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi. Evet, on beşten sekiz çıktı. yedi kaldı. Burada kaldı <clears throat> altı. altıdan bir çıktı. Şuraya altı yazalım. Bunu iptal ettik. altıdan bir çıktı. beş kaldı diyorum. Sonuç elli yedi. Sevgili çocuklar, yarın iki işlemden, toplama ve çıkarmadan değerlendirme yapacağım. Çok güzel çalışalım. Bir defa da bilmek zorundasınız. İkinci kere yerinize geçip de yaptığınızda öğretmeniniz size öğretip de çıkarmak zorunda kalır. Onun için dikkat ediyoruz. Yıldız almak için bir şansınız olduğunu unutmuyorsunuz. Hoşça kalınız.